Bugün gelişmiş olan bütün dünyadaki aletlerle esasen bantlar üzerinde çok kolaylıkla istenen montajı yapmak mümkündür. İki önemli alet çeşidi geliştirilmiştir. Bir tanesi bir insanın sesini alıp bu sesin içerisinde kelimelerin yerlerini değiştirmek. Kolaylıkla yapılmaktadır bu bantların üzerinde. Bunu sonradan arkadan tespit etmek de mümkün değil. İşte bu takdim etmiş olduğumuz broşürde bu profesörler bunun bugün dünyada yaygın çeşitli kısımlarını misallerle açıklamışlardır. Akustik montaj geliştirilmiştir ki bugün Türkiye'de yüzlerce stüdyoda bu akustik montaj mevcuttur. Hemen her ilimizde. Bu akustik montajda da bir ses odasının içerisine getirilmiş ses alıcıları konmuştur. Mesela İstanbul'daki Arı Stüdyosu'nda olduğu gibi burası bir kapalı oda, ses tecrit odası. İki tane hoparlör var, bir tane de mikrofon var, alıcı. Dışarıda da üç tane bant var. Şimdi şuraya bir bant konmuş, buradaki düğmeye basıyor, şu mikrofondan bir kelime söyletiyor. Buradaki mikrofon bu söylenen kelimeyi alıp buraya kaydediyor. Düğmeyi bırakıyor, bunun düğmesine basıyor. İkinci kelimeyi bu mikrofona söyletiyor. Buradan kaydediyor. Buradan söyletiyor, buradan söyletiyor. Kelimelerin yerlerini istediği gibi değiştirerek yeni bir bant hazırlıyor. Buradaki mikrofon bu mu konuşuyor, şu mu konuşuyor, bunları tabii fark etmesi mümkün değil. Aldığı sesi buraya aynen birbirinin devamıymış gibi kaydediyor. Aynı bandı ikiye çıkartıp da bunlar düğmelerle kumanda edersek bambaşka bir bandı kolaylıkla hazırlamamız mümkündür. Bu bandın acaba montaj mıdır değil midir diye anlaşılması mümkün değildir. Bugün teknik bununla da kalmamış. Manyetik montaj sistemine geçmiş ki bu manyetik montaj sisteminde de mesela bir magnetofon 15A aleti denilen alet ile bu manyetik montaj hiç hissedilmeyecek şekilde yapılıyor. Bant buradan geçerken önce bunlar onun şemasını gösteriyor. Önce bandın üzerinde silme kafası çalışarak bandın üzerindekini siliyor. Bandın şu noktadan itibaren silinerek bant akıyor. Bu elektronik devre biraz sonra o silinmiş kısma yeni kelimeyi yazacak olan kafaya ceryan veriyor ve onun manyetik sahasını yükselterek kayda başlattırıyor. Şurada siliniyor, burada kayıt başlıyor. Yeni şey kaydedilmeye başlıyor. Aynı bandın üzerinde. Fakat bu öyle oluyor ki şuradaki kafa bunu sildi. Tam bu bandın silinmiş olan kısmı kayıt kafasının önüne geldiği anda kayıt kafası yeni kaydı yapmaya başlıyor. Böylece seste hiçbir kesikliği anlamak mümkün değildir. Bu aletlerin adı hiç belli olmadan manyetik montaj yapma aletleridir. Muhterem heyetimize bunun Türkiye'de her stüdyoda kolaylıkla yapıldığını göstermek için dokümanlarımızla beraber bizim hazırlattığımız bir teknik bandı da takdim edeceğiz. Bir boş vaktinizde lütfedip bu bandı dinlerseniz Bir insanın sözünden kelimeler istendiği gibi değişerek onun hiç söylemediği şeyleri aynı insanın sesinden ne kadar kolaylıkla meydana getirmek imkanı olduğu içinde de zaten teknik olarak izah ediyor, apaçık görülecektir. Bundan dolayı mesela bir insan bir yerde dese ki, efendim Türkiye ağır sanayiyle kalkınır, bizi montaj sanayi dışarıya bağlar. Burada bu kelime işte misal alınmıştır. Bu sözü burada söyledim ben Deniz değil, şurada bunun bandını alıp götürüp sanki ben Türkiye montaj sanayiyle kalkınır, ağır sanayi bizi dışarı bağımlı kılar demişim gibi kelimelerin yerlerini değiştirerek söylemek istediğimizin tam aksini söylemişiz gibi kendi sesimizden bant üretmek mümkün. 5 dakikada mümkün. Bu aletler o kadar mükemmel aletlerdir ki hiç belli etmeden 5 dakikada mümkün. Kendisine vermiş olduğumuz herhangi bir banttaki sesin belli bir frekansını söndürüyor, belli bir frekansını kuvvetlendiriyor. Sesi değiştiriyor. Biz A diyoruz, A dediğimizi E haline getiriyor. İstediğiniz sesi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İstediğiniz insanın sesine benzetebilirsiniz. Bugün bu teknik dünyada o kadar gelişmiştir ki işte 1981 yılında Paris'te yapılmış olan bu Dünya Ses Araştırıcıları toplantısında, NATO toplantısında bir gösteri yapılmıştır. <coughs> Bu gösteride tamamen suni ses olarak bir davulun sesinden Maria Callas'ın aryası dinletilmiştir. Onun sesinin bütün frekansları elektronik beyinde tanzim edilmiştir. Suni ses. Muhterem hakimler, şimdi teknik bu kadar gelişmiş olduğu içindir ki istenen insanın sesini suni olarak yapmak mümkündür. Biz bunlarla ne mücadeleler yapmışızdır. Bunların bir kısmı gelmiştir. Hatta bizim kendi insanımız. Efendim bizim orada belediye seçimi var. Halk sizin ağzınızdan bir hitap istiyor. Kardeşim bak bizim şimdi mecliste işimiz var. Meclis arifmemiz meşgul olamayız, yapamayız demeye mecbur kalmışızdır. Sonra bakmışız ki o bir gitmiş bir stüdyoda bir taklitçiyle bizim bandımızı hazırlamış. Haberimiz bile yok. Kaç tane böyle seçim bilinir? Böyle lehte hazırlayan olduğu gibi tabii bunun 100 misli de aleyhte hazırlayan var. İşte bu arkadaşlarımız bütün seçim sahalarında görmüşlerdir. Efendim Erbakan şurada şunu demiş. Arif Emre bu, öbürü bunu demiş. Nerede? İşte kardeşim bizde kaseti var. Aklımız hayalimize gelmedik kaseti. Türkiye'nin her tarafında bir ağ gibi dolu. Bugün ses bantlarındaki gelişme o hale gelmiştir ki bir ses bandına bakarak bir insan hakkında hüküm vermek adeta bir katil filmi seyredilmiş, bu filme dayanarak oradaki artistlere ceza vermeye benzer. Efendim geldi artist, işte gördüm, vurdu. Ama bu bir tertip. Bir tertip. Gerçekte böyle bir şey yok ki. Vurdu efendim, adam da düştü. Buna dayanarak hüküm verilemez. Niçin bu tertip edilmiş? Ses bankları da aynen böyle. İşte böyle söyledi. Hayır, o tamamen o şekilde tertip edilmiş olabilir. Ve bu tertipte memleketimizin her tarafına geniş bir şekilde yayılmıştır.